Climate Now, in collaboration with Copernicus.
Merhaba, gezegenimizde neler olup bittiğini takip ettiğimiz aylık programımız Climate Now'a hoş geldiniz.
Hello and welcome to Climate Now, our unique monthly update on what's really happening to our planet.
Programımızda az sonra daha sıcak bir dünyada herkese yetecek besini nasıl sağlarız sorusunun yanıtını arayacağız.
Coming up, how do we feed everyone in a warmer world? Scientists in the Netherlands are searching for crops that can cope with heat waves and drought.
Hollandalı bilim insanları sıcak hava dalgaları ve kuraklıkla baş edebilecek mahsulleri araştırıyor.
We indeed can learn a lot from nature by looking into different environments and see how plants in their natural environment cope with the stresses they get.
Farklı doğal ortamlara bakarak doğadan gerçekten de çok şey öğrenilebilir, doğal ortamlarındaki bitkilerin hissettikleri stresle nasıl başa çıktığını görebiliriz.
First, the latest data from the Copernicus Climate Change Service showing that globally we've just experienced the third warmest June on record, with temperatures zero point three degrees above the nineteen ninety-one to twenty twenty average.
İlk olarak Kopernikus İklim Değişikliği Servisinden son verilere göre küresel olarak kaydedilen en sıcak üçüncü Haziran ayını yaşadık. Sıcaklıklar bin dokuz yüz doksan bir iki bin yirmi ortalamasının sıfır virgül üç derece üzerindeydi.
Here in Europe, June saw an extraordinary heat wave, which you can see reflected in this map of surface air temperature anomaly averaged across the month as a whole.
Avrupa'da Haziran ayında buradaki bir bütün olarak ay boyunca ortalama yüzey hava sıcaklığı haritasında görebileceğiniz üzere olağanüstü bir sıcak hava dalgası görüldü. Avrupa'nın birçok bölgesinde bireysel sıcaklık rekorları kaydedildi.
There were individual temperature records set in many parts of Europe, and here are just a few examples.
Birkaç örneğe göz atıyoruz.
thirty-two point five degrees at Banak in northern Norway, almost twenty degrees above their average high for June.
Norveç'in kuzeyindeki Banak'ta otuz iki virgül beş derece kaydedildi. Sıcaklık Haziran ayı ortalamasının neredeyse yirmi derece üzerindeydi.
forty point six degrees at Rochefort in western France, again almost twenty degrees above their average high, and forty point four degrees at Knin in Croatia, twelve degrees above their average high for June.
Fransa'nın batısındaki Rochefort'da sıcaklık kırk virgül altı dereceye çıktı. Yine ortalamanın neredeyse yirmi derece üzerinde bir sıcaklık. Hırvatistan'ın Knin kentinde sıcaklıklar Haziran ayı ortalamasının on iki derece üzerinde kırk virgül dört derece olarak kaydedildi.
Now, last month also saw the drought in northern Italy becoming more severe. And if you just look at this image from June twenty twenty compared to this one of the same region in twenty twenty-two, you can see the difference.
İtalya'nın kuzeyinde geçtiğimiz ay kuraklık ciddi seviyelere ulaştı. iki bin yirmi Haziran'ından bu görüntüyü aynı bölgeden iki bin yirmi ikide alınan bu görüntüyle karşılaştırdığımızda farkı görebiliyorsunuz.
And then on this graph of soil moisture anomaly, you can see how the soil is drier than average across much of Italy, and actually in a whole band from Portugal all the way across Europe to the Caspian Sea.
Toprak nemi anomisi grafiğinde toprağın İtalya'nın büyük bir bölümünde ve Portekiz'den Avrupa'nın Hazar Denizi'ne kadar olan bütün şeritte ortalamadan daha kuru olduğunu görebiliyorsunuz.
Now to our report, and we're asking whether it's possible to breed more climate change resistant crops.
Haberimizde şimdi iklim değişikliğine daha dayanıklı mahsuller yetiştirmenin mümkün olup olmadığını soruyoruz.
As the population of our warming planet grows, we're going to need strains of wheat and barley that are better able to cope with heat waves and drought.
Giderek ısınan gezegenimizin nüfusu arttıkça sıcak hava dalgaları ve kuraklıkla daha iyi başa çıkabilecek buğday ve arpa türlerine ihtiyacımız olacak. Bu soruya odaklanan Hollandalı araştırmacılarla görüştüm.
I met Dutch researchers who are digging into the issue.
Hollanda'nın doğusunda bunun gibi arpa mahsulleri gıda sistemimizin temelini oluşturur. Bu tür tahıllar insanlar ve hayvanlar için gerekli kalorileri sağlar. Sorun şu ki biyolog Wilma Van Essen'in söylediği gibi iklim değişikliğinin etkileri halihazırda bu bitkilerin gıda üretme kabiliyetini azaltıyor.
We have yield loss uh, due to, for example, extreme heats in India or drought, what we have seen in Europe.
Örneğin Hindistan'daki ekstrem sıcaklıklar ve Avrupa'da gördüğümüz kuraklık nedeniyle verimlilik azalıyor.
And uh, those events will, I, based on what we know now for climate change, occur more often in the future.
Ve şu an iklim değişikliğine dair bildiklerimize dayanarak bu tür olayların gelecekte daha sık yaşanacağını söyleyebiliriz.
Kaybedecek vakit yok çünkü yüksek stres seviyeleri altında kabul edilebilir bir verim sağlayabilmek yeni mahsul türlerini belirleme süreci on yıllar alabilir.
Bunu yapmak için dünyanın her yerinden farklı arpa çeşitlerini kontrollü bir ortamda farklı sıcaklık dalgası ve kuraklık seviyelerine maruz bırakmak gerekir. Bitkiler yaşlarına bağlı olarak farklı tepkiler verir.
So if drought, for example, grows happens early in development, a plant may develop less side shoots.
Mesela kuraklık eğer gelişiminin başlangıcında yaşanırsa bitki daha az yan sürgün geliştirebilir.
But if you have it later in development, drought and heat, you might have uh, less seeds in the end.
Eğer bitkinin gelişim aşamalarının sonraki evrelerinde yaşanırsa daha az tohum üretir.
Verimi yüksek tutmak ayrıca sağlıklı kökler de gerektirir ve birçok arpa türü kuru toprakta iyi gelişemez. Viola Willemsen, en dirençli kök sistemlerinin genetik özelliklerini belirlemeyi amaçlıyor.
These variants are collected throughout the world, different altitude, different climates, different uh, uh, temperatures.
Bu varyantlar tüm dünyada farklı rakımlardan, farklı iklimlerden ve farklı sıcaklıklardan toplandı.
And what we do then is we look at these uh, root systems under uh, different conditions, so with water, without water, and see how which one is behaving best.
Bizse bu kök sistemlerini farklı koşullarda, mesela sulu ve susuz şekilde inceliyoruz ve hangisinin en iyi tepkiyi verdiğini gözlemliyoruz.
Peki aynı zamanda iklim değişikliğiyle başa çıkmaya çalışırken şimdi olduğu kadar verimli tahıllar bulabilecek miyiz?
Climate-proof crops, what are they?
İklime dayanıklı mahsuller, bunlar nedir?
That's a good question, because if they are uh, resistant to drought, are they resistant to flooding?
Bu iyi bir soru. Bunlar kuraklığa, sele veya sıcaklığa dayanıklı mı?
Are they resistant to heat?
Durum çoğunlukla böyle değil.
And this is often not the case. So to find a variety that does everything, that is probably not possible.
Her şeyi yapabilen bir tür bulmak muhtemelen mümkün olamayacak.
Well, that's all we have time for, but please do head over to euronews dot com slash climate now for a replay of our YouTube live debate on how to feed the planet in a warming world.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Isınan bir dünyada gezegeni nasıl besleyeceğimize dair canlı tartışmaları takip etmek için euronews nokta com Climate Now adresini ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
And I'll see you next time.
Climate Now, in collaboration with Copernicus.